Oh, artık oynamıyoruz ama bunun hepsi içinde mi oğlum? Hepsi içinde değil bence. Bir açalım, gel bir masada koyalım. Masada anne ben bu arada hepinize günaydın. Bugün Perşembe. Açalım bir. Bugün Perşembe. Ama işte kartları yok. Nerede biliyor musun? Hepsi Can'ın odasında. İstersen getir.
Waar zit die?
O Can camın önünde, bij de raam, bij de vensterbank.
Oké.
Hadi bakalım. Sonra gelince de neler götüreceğim, neler yapacağız. Bunu aslında ben satmak istemiyorum. Çünkü bu çok güzel bir oyun ama hiç oynamıyoruz. Yazık bize ya. Oyunlar alıyorum, hiç kimse oynamıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ben mutfağı temizliyorum. Dünkü mutfak misafirimiz gelmişti. Bulaşık makinesini şimdi çıkardım. Bu arada bugün çok güzel bir gün. Sizlere bir dışarıyı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ay, birileri herhalde geçiyor şu an. Ses geldi. Hava güneşli. Kimseler dışarıda mı? Ses geliyor. Dur anneciğim, geldin mi? Ha. Geldin ha. Kartlarını koyalım. Bak burada alayım bir masadan. Dur aşkım, dur aşkım. Burada masada koyalım. Evet. Kartlarını koy. Bu oyun çok güzel. Nasıl bir oyun Semih? Mesela bunu çekti. Bu kartı Semih çekti. Ve kartta resmi var. Resimdeki aynı şekilde Semih de koyması gerekiyor. Bakalım doğru koyabildin mi? What? Çok iyi koydun oğlum. Goed zo. Böyle bir şekilde bu Semih için aslında çok kolay. Şey için de çok kolay. Can için de artık çok kolay aslında. Bu zorlarını Can'a bir yaptıralım mı Semih'ciğim?
It's easy for
Yeah, easy for you. Senin için kolay.
What?
Başka ne getirdin Semih? Çok merak ediyorum.
En schrijf ik
Okey, sen onu bir koy, güzelce kutusuna geri yerleştir. Kartlarını da güzelce koy. İstersen sana şey vereyim. Kart için. Ceylin'in kitapları. Die zijn van Semih ama verebiliriz toch? Kullanmıyoruz. Semih'in ama. Semih kendi satsın Ceylin.
Oké.
Semih kendi yapsın. Onlar
Deze en ik had twee boeken van deze. Eén voor de, ja, deze.
Oh ja, tamam.
Die waren Maatweken.
Tamam. Hadi bakalım, hazırlıklar başlasın. Kahvaltı hazırlıkları. Bu tarafta da pazar hazırlıkları. Çünkü bugün Krallar Günü ve herkes ikinci el gibi bir pazar oluyor. Herkes kendi eşyalarını satıyor. Çocuklar da kendi bir şeyler götürüyor. O yüzden merak ediyorum nasıl olacak. Şimdi hazırlanalım, kahvaltımızı yapalım. Sonra da çıkalım. Bugün çok heyecanlıyız.
Al mijn boeken zitten hierin.
Ik wil nog een.
Nog één? Is die lekker?
Ja.
Afiyet olsun Ceylin. Afiyet.
Yeah. Yummy.
Afiyet olsun Selin'cim.
Mama, yummy.
Ya güzel miydi? Okey, afiyet olsun.
Nog één.
Nog één. Abi. Can, Can biraz arkaya ama gel. Biz bu arada çocuklarla ay, her şey çok kalabalık oluyor. Bu arada saat kahvaltımızı yaptık ve şimdi de hazırlandım ve çocuklarla hep birlikte dışarı çıkacağız. Ondan sonra da anneanneye gideriz. Bu arada aşağıda da Kayagil'le amcamgil geldi. Amcam bir şeyler yapıyor bizim camlar için. Sonra sizlere göstereyim bitince. Şimdi hazırlıklarını yapıyorlar aşağıda. O yüzden aşağısı çok kalabalık. Şimdi ben de son eşyalarımı alıp bu mahallemize gideceğim. Birlikte gidelim. Şurayı bir göstereyim sizlere. Aslında burada olacaktı. Burada. Bak orada çocuklar hepsi oynuyorlar. Pazarlar kuruldu. Herkes kendi eşyalarını koyuyor ve insanlar da gezerek beğendiklerini alabiliyorlar. Mağaza açıldı. Burada açılış yapmışlar. Dışarıya da açmışlar. Standlar koymuşlar. Çocuklar için oyuncak yeri orada. Şimdi de çocuklar yemeklerini, kahvaltımızı yaptık. Şimdi bir küçük bir bakalım neler var. Neler yapıyorlar. Çocuklar neler beğenecekler, neler isteyecekler. Hepsine birer harçlık vereceğim. Bakalım neler seçecekler. Evet, ben şimdi harçlık bulmam lazım. Bu kumbaralar vardı çocukların. Aşağıda da var. Birkaç tane alayım. Birazcık para buldum. Şimdi devamını getirmem lazım.
Ik ben echt niet de PlayStation.
Semih. Bu Selin'in, bu Ceylin'in dolu kitaplıkları.
Toch
Buraya koy Semih. Bak bunu çıkaralım.
Maar deze is vrij en deze is.
Ha, burada çanta var. Al. Al koy içine. Ama önce Ceylin yardım eder misin?
Kan je hem openmaken? En deze is van mij.
Hadi bakalım. Evet, harçlığımızı aldık. Herkese birer euro vereceğim. Yere düşürmeyin. Hadi gidelim. Ceylin hadi sür arabayı.
Ja.
Semih'cim kom.
Open. Hoe kan ik hem openmaken?
Ya amcam buradan yapamıyoruz, içeriden. Ya böyle. Sineklik takıyor amcam gül. Şimdi hadi biz gidelim, yoksa çok geç oldu zaten. Hadi gidelim Selin.
Evet, biz de burada yer bulacağız. Herkes burada oturmuş. Yer kaplamış. Biz de burası boş. Burada oturacağız şimdi. Ja, hier, kom maar.
Sorry, deze is voor jou.
Leg maar neer. Hi Norbert. Wij staan.
Maar niks aan.
Ya Can da kendine tekerlekli ayakkabı aldı.
Mama, kan je dit?
Selin ödemiş 2,5 liraya. Selin'e teşekkür ettin mi Can?
Oh, dat moet ik zeggen.
Evet, teşekkür ederim demelisin. Wow, çok güzel görünüyorlar.
Ja, gewoon vast. Klaar.
Evet.
Ook veters.
Ne, bunu da bağlamamız lazım bakın. Böyle bağlı.
Veters, hè?
Ama önce şeyini giymen lazım. Ne giyeceksin Can?
Oh.
Dirseklerin için. Evet.
Ik ga met... Nee, ik ga even vastmaken. Zeg iets naar Selin.
Selin, Selin. Oh. Can dur, Can dur. Can düşerse nee, kom hier. Git sen Selin'le. Oh, ja, dat is heel glad, Semih, Can. Ja, çok kaygan oğlum. Die is echt volgens mij, hè? Die is echt goede markalı bu bence.
Maar die is wel
Die is heel glad oğlum. Bence giyin onu.
Can, Can, laat met mijn hand.
Eerst beschermen. Oké, tamam. Bir tut kardeşini. Hadi bakalım. Bak bunlar da bu güzel oyunu uydurmuşlar. Zo echt leuk.
Dat.
Dat is voor dingetjes. Wat is dat? Kauwgomballetjes, hè?
Hoe kan dat?
Hoe kan dat?
Ja.
En dit is dan de oorbelletjes. Leuk hoor.
Ik wil die.
Bu arada biz eve geldik. Evde büyük çalışmalara devam ediyorlar. Sineklik takıyorlar bütün yukarıdan aşağıdaki camlara. Biz de şimdi bulaşıkları makineye koydum, bulaşıkları yıkadım. Ama ceketimi hala çıkarmadım. Çünkü bayağı kapıyı açıp kapattıkları için biz üşüyoruz. Şimdi Ceylin ne yapacak? Selin, burada yemeğimizi pişiriyoruz. Bir dakika, şöyle göstermek istiyorum. Yemeğimizi pişiriyoruz. Burada pirincimiz var. Bir de etli kıymalı fasulyemiz var. Pizzamızı da çıkardık. Şimdi pizzamızı yapmak için Selin'i bekliyoruz. Selin'cim. Selincik de geldi. Selin de geldi. Şimdi bunu açalım kızım. Dur bir dakika. Açabiliyor musun? Yes.
Ja.
Koyalım. Zo.
Dan moet die de...
Ya aç aç. Şu tarafa koysak Selin böyle. Bak bu taraftır. So yeah. Buradan da açalım. Hadi aç bakalım Selin'cim. Heh, şunu da düzeltelim. Böyle. Çek kızım, çek. Biraz çek çek. Biraz daha çek. Heh. Çok iyi yapıyorsun Selin. Bunu da böyle açıyoruz. Ama bu tarafı sanki
De jam.
Şöyle jam domates sosu. Böyle ben bunu biraz ortalama koyacağım. Durun bir dakika.
Ik heb geen last, maar toch wel. Yummy.
Daha çok dök Selin de.
Nee, geef hem mijn hand. Oké. Jalen niet. Jam. Wel.
Çocukların dişlerini fırçaladık. Ve şimdi biraz film izliyorlar tatil olduğu için. Ben de bulaşıkları makinesini çalıştırdım. Bu arada üstümde bir üst aldım şöyle. Bir dakika sizlere. Evet, bir takım almıştım. Kendim için beğenmiştim. Bir arkadaşım çıktı. Arkadaşımı hem desteklemek için hem de beğendiğim için. Böyle şuraya koyayım sizlere. Şöyle bir pantolonla bir de bir bluz. Yani şöyle baktığımızda şöyle giyiniyorum. Şöyle taraftan.
Ayaklarım görünmüyor ama böyle işte. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti çok. Renk olarak açık renk, tam yazlık o yüzden. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.